Arkadaşlar merhaba. Ee, Kanuni Resa yüz yirmi beş motorumuz. Ee, ben bunu tam bir, bir ay önce aldım. Ee, YouTube'daki yorumlarına falan bakarak tabii aldım. Bir uzun video çeken bir arkadaş vardı, otuz otuz beş dakika kadar. Onun videosunu gördüm, beğendim motoru. Ee, ben de kaçırmak istemedim. Ee, ikinci el aldım tabii. yedi yüz kilometredeydi daha. Ee, sıfır yakın olduğu için ben de almak istedim. Daha sonrasında bazı aksesuarlarımı falan yaptım tabii. Şu e, Monster etiket hayranıyım bu arada. Onları yap, onları yapıştırdım. E, bagaj çantası aldım. K N Master bu önceki sahibi tarafından yapılmıştı sağ olsun. E, frene bastığım zaman hepsi çakarlı olarak beraber yanıp yanıp sönüyorlar koordineli bir şekilde. E, genel olarak bahsedecek olursam artı eksisi neler, nelerdir diye. E, ben en büyük eksiklik olarak şunu görüyorum. Farları kapatma tuşu yok. Yani bu burada bulunan bir tuş var. Hiçbir şekilde bir fonksiyonu yok. Boş. E, motoru çalıştırayım istersen bir. Ama şu anda yan ayaklık açık olduğu için çalışmaz. Onun dışında farları çok güzel. Gece mükemmel şekilde ortalığı aydınlatıyor. Ee, farları kapatmıyor. Gündüz de gece de hep kısalarla beraber çalışıyor. O da far ömrünü bence yediğini düşünüyorum ben. Ee, uzun süre sonra sıkıntı yaratacağını düşünüyorum. Çabuk keser yani farları. İç tarafı böyle. Bilmiyorum ben de mi öyle ya da herkesten öyle de şu kapak biraz çok sallanıyor sadece. Ee, eksi yönlerini bu, bu olarak görüyorum. Onun haricinde tek amortisörlü zaten. Ee, ama ben bunu iki kişi kullanıyorum devamlı olarak. Ee, eşimle beraber kullanıyoruz. Ee, herhangi bir şekilde bir problemle falan ben karşılaşmadım. Ee, iki kişi için bence bu uygun. Tabii e, çok ağır bir kilolarda falan değilseniz bence çok ideal bir motor. Ben seksen kiloyum, eşim de elli beş kilo civarında. Ee, onun haricinde ortalama yakıtına gelecek olursak iki kişi ben şehir içi eşimle beraber e, yetmişi geçmeme kaydıyla iki buçuk litre falan civarlarına yakıyor motor. E, beş litre benzinle yüz doksan iki yüz kilometre yakın yol yaptım ben. E, tabii sert kullandığım zaman yüz kilometre, yani beş litre benzin ortalama yüz yirmi kilometre anca gittim. Yani yüzde falan devamlı gidersem. Son hızda ben yüz beş görebildim. Fazlasını da zorlamadım. Büyük bir ihtimalle kesici var. Ondan dolayı motor tam dokuz binde kalıyor. Veyahut da bagaların falan değişmesi lazım diye tahmin ediyorum. Bagalar değiştikten sonra biraz daha son hız artar ama şu anlık memnunum.
Göstergesi falan çok güzel. iki bin dört yüz elli sekizde ben bunu yedi yüz kilometredeyken aldım. Ee, ortalama bin beş yüz kilometrede biniyorum. Sürekli olarak gel git yapıyorum. Tavsiye eder misin dersen ben tavsiye ederim. Parasına göre çok güzel motor. Konforlu. Ee, bir eksisi olarak da saklama alanları biraz az. Şu kısımlar biraz boş kalmış. Ee, buraları birazcık daha doldurabilirlerdi. Burada bir hemen şarj aleti, U S B girişli şarj edebiliyorsunuz telefonu. Burada hatta ilerleyen zamanlarda bir proje yapmayı düşünüyorum. Ee, iki tane hoparlör bağlamayı düşünüyorum yani. Onun gibi hani boş durmasını sevmedim çünkü. Jant stickerları falan yaptım. Monster'ın yeni etiketi var. Şunlar orijinalinde değil, ben harici olarak kendim yaptım tabi. Genel olarak motor güzel arkadaşlar. Ee, soru falan da sormak isterseniz de e, altta yorumda belirtebilirsiniz. Her zaman size sorularınızı cevaplarım. Tekrardan teşekkürler.